Bugün yirmi sekiz Şubat. Türk demokrasi tarihine kara bir leke bugün yirmi sekiz Şubat. Çünkü e, rahmetli Necmettin Erbakan Genel Başkanlığındaki Refah Partisi seçimleri yüzde yirmi bir oyla Türkiye'nin en büyük partisi olarak almıştı. E, tek başına iktidar olma e, şansı olmadığı için e, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Tansu Çiller'le koalisyon kurulmuştu ve iktidara gelinmişti. Tabii Erbakan Hoca çok zeki, çok başarılı bir siyasetçiydi ve Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi için çok gayret sarf eden bir insandı. İktidara geldikten sonra hemen gelişmiş D sekiz ülkeler, yani Müslüman sekiz ülkeyi bir araya getirerek D sekizi kurdu. Bunlar da Türkiye, Nijerya, Mısır, Pakistan, Endonezya, Malezya gibi sayabileceğimiz gelişmiş sekiz İslam ülkesini bir araya getirdi. Ve Türkiye genelinde ağır sanayi hamlelerini başlattı. Çok e, ülke, şehre e, fabrika temelleri attı. E, fabrika yapan fabrikalar yapma idealiyle iktidara gelmişti. Ve Türkiye'yi çok kısa zamanda önemli büyük devletler seviyesine çıkarmayı planlıyordu. Ve en önemli yaptığı işlerden birisi de e, kamu e, fabrikalar içerisinde e, havuz sistemini oluştur, oluşturmuştu. Zaten rantçıların, faizcilerin en çok bu havuz sistemi zoruna gitmişti. Bu sistemle e, rantçılar faiz elde edemiyorlardı bankalarında. Tüm bunlar olurken e, milletin helal oylarıyla iş başına gelmiş iktidarı deviremeyeceklerini anlayınca e, komplolar bir anda e, Türkiye genelinde hiç beklenmedik olaylar olmaya başladı. Neler oldu? Mesela hiç bilmediğimiz Aczmendiler diye bir grup türedi e, Türkiye'de. E, Türkiye'nin pek çok şehrinde yürüyüşler yaptılar, pek çok yerde gösteriler yaptılar. Zaten insanlar ürküden de bir kıyafetleri, giyiniş ve ibadet tarzları vardı. Bunların lideri e, Müslüm Gündüz idi. Bir, bir bayanla, ismini söylemek istemiyorum, e, yakalandı. Bu basına düştü. Ali Kalkancı gibi e, sahtekarlar e, peş peşe e, basında görükmeye başladı. Bunların sebebini de Refah Partisi iktidarına e, gazeteler, basın zaten aleyhindeydi Erbakan hocamın. E, sebep olarak Refah Partisi iktidarını gösteriyorlardı. E, bu arada Erbakan hocam gayet masum e, bir şekilde e, kanaat önderlerine, Türkiye'deki kanaat önderlerine e, iftar yemeğe ikram etti. E, vay efendim, Türkiye Cumhuriyeti laik bir ülkeymiş, kanaat önderleri, sakallı, takkeli insanlar başbakanlık koltuğuna giremezmiş. Bunu çok büyük olay haline getirdi e, basın. Bu arada S T K'lar, DİSK gibi, Türk İş gibi, e, TÜSİAD gibi S T K'lar zaten hazır bekliyorlardı. Peş peşe açıklamalar yaptılar. Ve bu arada e, Sincan Refah Partili Belediye Başkanı, Sincan Belediye Başkanı Bekir Yıldız'ın düzenlediği bir Filistin gecesi vardı. O gecede geceyi de e, gündeme taşıdılar ve bir sabah namazı vakti Sincan'da tanklar e, yürüyüş yaptı, tanklar geç, geçiş yaptı. Bunu sorduklarında ise o zamanın e, Genelkurmay e, ikinci başkanıydı zannetmiyorsam, e, Orgeneral Çevik bir e, demokrasiye balans ayarı yaptık diyordu. Bunların hepsi peş peşe gelince Erbakan hocamın istifasını istediler. E, milletin helal oylarıyla iktidara, iktidara gelmiş ve yine milletin helal oylarıyla iktidardan gitmesi gereken e, iktidarı ancak ayak oyunlarıyla, komplolarla, düz, düzmece haberlerle ve hiç e, ortada olmayan e, haberlerle yıkmaya çalıştılar. E, bunu da tabii ihtilalle yapamadıkları için e, o zamanın e, Cumhurbaşkanı merhum e, Demirel Erbakan hocamdan istifayı aldı. Tansu Çiller'e, hükümet, hükümetin diğer ortağı Tansu Çiller'e vermesi gerekirken e, bir ayak oyunuyla o dönemin Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a hükümeti kurma yetkisi verdi. Dolayısıyla da bir postmodern darbeyle yirmi sekiz Şubat e, darbesi diye bildiğimiz darbeyle e, elli dördüncü hükümeti e, diskalifiye ettiler. Bu milletin helal oylarıyla seçilmiş hükümeti ayak oyunlarıyla derdiler. Onun için diyorum ki yirmi sekiz Şubat Türk demokrasi tarihine kara bir lekedir. İnşallah bundan sonra böyle şeyler olmaz. Bunu unutmamamız, çocuklarımıza unutturmamamız, hatırlatmamız lazım. Bu çok önemli bir olay.